Birader, bize yine iyi grafikli tutacak bir yapım lazım. Anime dünyasında neler moda? Hmm, pedo, hmm, pardon. <laughs> Lolikonlar, cyborglar, yakışıklı ana karakter, silahlar, joker çakması bir karakter ve davet niteliğinde bir koronavirüs. Korona mı? Yok ya. Prototype benzeri bir şey tutundururuz yeter. Anlaştık. Öncelikle seriyi ilk defa izleyeceksiniz ve sinir olmayı seven biriyseniz bu anime tam size göre. Bir de loli seven biriyseniz tabii. Ama benim gibi loli sevmeyen, küçük kızların ana karakteri kurtarmasına katlanamayan, leş gibi senaryoları beğenmeyen ve grafiklere takılmayan biriyseniz şimdiden diyorum ki izlemeyin bu yapımı. Black Bullet iki bin on dört yapımı bir çöp. Virüs modasının o dönemde bitmiş ve günümüzde tekrar moda olmasına rağmen dönemine göre sönük kalıyor diğer yapımlardan. Blame videomda dediğim gibi grafik yapım kurtarmaz. Animenin grafiklerini Orange ve benim gibi favori animasyon stüdyolarımdan biri olan Kinema Citrus üstleniyor. Kinema Citrus, Barakamon ve Tokyo Magnitude gibi bana göre efsane yapımları ortaya çıkarmış olan bu firmanın böyle bir animeyi ortaya çıkarması gerçekten beni üzdü. Opening'ini izleyince ana karakterin Drago gibi power up alacağını bekliyorsunuz. Fakat karakterimiz kolunu bacağında demir yapıp kolundan roket çıkarınca bir şeylerin ters gittiğini anlıyorsunuz ve her bölüm sizin için biraz daha iğrençleşmeye başlıyor. Opening'i hakkında konuşurken opening'ini kötülediğimi düşünmeyin. Gayet güzel ama keşke animede opening'i gibi olsaydı. Animenin kurgusu da ayrı bir değişik. İnsanlar için savaşan veletlerden insanlar nefret ediyor. What the fuck? Veletlerden virüslü diye nefret ettiklerini biliyoruz. Ama ben bir yan etki göremedim virüs ile ilgili. Korkmayın, ısırmazlar. Hikayenin özetini geçecek olursam iki bin yirmi bir yılında insanlar Gasteria adı verilen virüse hapsolmuş olan canavarlar arasındaki savaşın insanların kazanması sonrasında olan gelişmeleri izliyoruz. Animeye adı verilen Black Bullet ise Baranium adlı verilen manyetik bir materyalden yapılan Black Bullet'larla bu yaratıkları yenebiliyorlar. Bu mermileri kullanma yetkisi ise Prometer ve lanetli çocuklardan oluşan Initiative... <laughs> Bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Bir nevi devlet görevli avcılar diyebiliriz. Konu güzel olmasına rağmen animeyi kötülememin nedeni işlenişin berbat olması ve animenin finalde yarım yamalak kalmasındandır. Şimdi bana incelediğin Drifters animesi de yarım kalan bir yapım diyebilirsiniz. Fakat Drifters'ın konusu basit değil ve işlenişi mükemmel. Ana karakterimiz sıradan bir anime boy, cool ve kıçı sıkıştığında düşük seviyeli power up alan bir cyborg. Animenin müzikleri de şahane, grafikleri de öyle. İnsanı üzen taraf düzgün bir işlenişin olmaması ve dikkat, spoiler beş saniye falan atlayın izleyeceksiniz. Finalde ana karakterin yaratığa tek atması ve geri kalan inhibitorların bir işe yaramaması Finalde ana karakterin yaratığa tek atması ve geri kalan inovatorların bir işe yaramaması. Yan kötü karakter Hiruko olmasa dayanılamayacak seviyede bana göre. Son incelememe göre bence sinematografisi sekiz, seslendirme yedi, müzikler sekiz, karakterler beş, senaryo beş, işleniş üç puan alan genel anlamda beş vereceğim sınıfı zar zor geçen bir yapım. Videonun başında dediğim gibi lolilerden ve silahlardan zevk alan biriyseniz ve çok boş vaktiniz varsa bir şans hmm, size kalmış yine. <laughs> Bugünlük bizden bu kadar. Kanalın gelişimi ve videoların devamı için kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Animeyi izlediyseniz yorumlar bölümünde görüşlerinizi okumak isterim. Görüşmek üzere.